Dünya geçici. Dünyaya bağlanmamak lazım. Akıllı olmak lazım. Dünya kendini sevdirecek gibi oluyor ama akıllı bakılınca e, metafizik bir ortamda yaşadığımızı anlıyoruz. Ben çocukken bilmiyordum. Madde dışarıda var falan zannediyordum. E, lise sonunda anlamıştım maddenin olmadığını. Yani muhatap olduğumuzun maddenin hayali olduğunu gördüm.
Evet.
Madde dışarıda var, iman ediyoruz sadece varlığına. Acayip şaşırmıştım. Sabaha kadar uyuyamadım heyecanımdan.
Maşallah.
Çok metafizik dünya. Sonra daha sonra da daha çocukluğum geçtikten sonra daha olgunlaşınca baktım. Aa, dünyada hiçbir şey yok. Net imtihan yeri. Tam eğitim yeri. Fakat aklı çok çok zayıf olan insanlar yaratıyor Allah. Onları dünyaya sevdirtiyor. İnsanlar da aldanıyor onlara bakınca, aa diyorlar ya dünya sevilmesi gerekiyor herhalde. Biz mi yanlış acaba <laughs> diyoruz gibisinden. Değil. Hiçbir şey yok dünyada. Mesela sosyete toplantı yapıyor, millet e, özeniyor. E, bazı, tabii sosyetenin iyisi de var ama kokoşları da var. O leş gibi pis pis kokan kürklerini falan <laughs> giyiyorlar. Orası burası mantardan çürümüş karının. Yani vücudunun böyle hava almayan her yeri mantarla mantar kokuyor böyle leş gibi. Orasına, orasına parfüm falan sürüyor. Gözlerinde enfeksiyon var. Burnunda sinüzit var. Kulağında enfeksiyon var. Boyun omurlarında hepsinde fıtık var. Bel omurlarında fıtık var. Bacaklarında romatizma var. İsterseniz hepsini götürüp muayene ettireyim. Yani bu <laughs> şeylerin yani isterseniz yani. Hep böyle Allah imtihan ediyor. Sistit, ürettit, bin bir türlü hastalıkları var. Ayakta kendilerini tutamayacak vaziyetteler böyle. Ama orada acayip bilmiş, böyle boyaları gözlerinin kenarlarından akıyor. Leş gibi ağızları kokuyor. Tırnakları üç dört kat oje üst üste böyle e, kurumuş kartal tırnağı gibi. Fakat birbirlerini dünyayı o kadar çok sevdiriyorlar ki onları gören de hakikaten dünya sevilmesi gerekiyor zannediyor. Adam zaten ayakta sürünüyor, perişan. Yani ölüm onun için bir kurtuluş aslında.
Evet, tabii.
Çünkü o bütün, bak öldüğünde nereden kurtulacak? O bütün mantar hastalıklarından kurtulacak. Omur hastalıklarından kurtulacak. Midesindeki rahatsızlıklarından kurtulacak. Baş ağrılarından, efendim, migren ağrılarından hepsinden kurtulacak. Ölüm onun için bir kurtuluş. Allah öldürmüyor. Süründürüyor onları. Izdırap veriyor. Mümin de olursa bu bir imtihandır. Ama iman etmeyen de beladır. Fakat dünyanın yani eğlenecek bir yönü olmadığını görmek açısından ben bunu anlatıyorum.
Mesela bak Sakıp Sabancı şeyler acayip neşeli olurdu, çok canlı olurdu. Adamcağız vefat etti. Bir sene sonra anma günü yaptı. Kimse gelmedi ya.
Evet.
E hatta dediler Vefa İstanbul'da bir semtin adıymış dediler gazeteler.
Evet.
Hiç kimse gitmedi. Çünkü adamın keyfi kaçacak. Mezar falan, ölüm, ölüm falan. Baktı ailesi öyle olacak gibi. O zaman dediler size müzikle eğlenceli güzel bir toplantı yapalım dediler. Sakıp Sabancı'yı anma günü yapacağız dediler. Ama eğlence, lüks mekanda yapacağız böyle, lüks bir otelde. Müzik, eğlence, içki hepsi var. Baktım tık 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 böyle e, efendim e, küçük kuşlar gibi tin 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 hopluya hopluya teker teker gelmeye başladılar. Tabii iyi niyetli olanları tenzih ediyorum. Çünkü müzik var. Allah'ı unutma var. Eğlence var. Ölümü hatırlatmayacaksın. O zaman tamam. Ama ölüm hatırlanıyorsa pek gelmek istemiyorlar bazıları. Hepsi için demiyorum. Bir kısmı için bunu söylüyorum. Efendim. Canım hocam stüdyoya giriş anınızı göremiyoruz. Bu videoyla avunuyoruz ya. Tamam, bundan sonra alkışlar arasında böyle <laughs> konfetilerle falan giriş anı. <laughs> Efendim. Hocam ben Viyana'dan Adem diyor. Hocam herkes çok mükemmel diyor özetle. Maşallah. Ben hayatımda bu kadar güzel bir insanı bir arada görmedim diyor. Samimi olarak söylüyorum diyor. Hayatımda görmedim diyor. Doğru söylüyor.
Maşallah.
Hakikaten bu kadar güzel insan bir arada olmamıştır. Olsa ben görürüm resimlerini, fotoğraflarını. Mesela bak mankenlerin falan toplu resimlere bakıyorum. Olmuyor. Hakikaten bir kimi orta derece güzel, kimi güzel olan vasat oluyorlar genellikle. O kadar güzel olmuyorlar. Ama burada çok iddialı, şiddetli bir güzellik var maşallah.
Maşallah.
Bir de rahmani bir cazibe var. Mesela öyle değil onlarda. Düz yüz yani anlamsız, mat bir surat var. Kime o yüzü çıkartsın ki o? Niye o yüz çıksın onda zaten? Siz Allah'ı seviyorsunuz. Allah için yüzünüzde bir nur ve güzellik var. E adamın ideali yok. Hepsini tenzih ederim de. Zaten nefret ediyor insanlardan. Adam niye onlara güzel yüzünü göstersin? Neden anlamlı olsun? Neden bakımlı olsun? Layık görmüyor. Ha, ama haklı zaten aşağılık oluyor bir kısmı da hakikaten. Beyza son günlerde muhteşem oldu.
Maşallah.
Maşallah.
Ee, Şümen kaynağı e, Şeyma Nur, yirmi beş yaşındayım, Türk asıllıyım. Ee, biz İslam Türkiye'deki gibi yaşayamıyoruz. Biz sizin gibi e, bilgili hocalar yok diyor. Ee, sizi uykudan her gece izliyorum. Uydudan her gece izliyorum. Allah razı olsun sizden. Çok şey öğrendim. Haziran ayında Türkiye İstanbul'da geleceğim. Acaba sizi o zaman görebilir miyim? Allah sizden razı olsun diyor. Aman Allah'ım ne kadar güzel bu böyle ya.
Maşallah. Maşallah.
Muhteşem güzel. Kıyamam göstertmeye. Kıyamam göstertmeye. Yok. Maşallah muhteşem. Gelsin. Çok iyi olur. İnşallah. Ee, hoppala. Damla hocam daldı gitti. <laughs> Damla Hanım. <laughs> Doğru mu?
Evet, çok güzelmiş maşallah.
Değil mi?
Çok güzel maşallah.
Boy, boz, kaş, göz, ağız, burun her yeri çok güzel maşallah. Yağmur Damla yazmış. Fatma Tabaktaş. Efendim Metin Kara, Kara Ahmetoğlu. Dilek Zeynep Kaplan, İlhan Songun. Efendim Halim Özyiğit, İsmail Akgündüz, Fatma Tabaktaş, Mahir kardeşimiz, Ulvi kardeşimiz, efendim, evet. Didem Sultan hocamız buyurun.
İnşallah hocam. Hocam Bekir Coşkun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hükümetin emrinde oluşuyla kendince dalga geçen ve paşalarımızın tümüne yönelik ağır hakaretler içeren çirkin bir yazı kaleme aldı. Başbakanımız da kimsenin hakaret hakkı olmadığını, paşalarımızın yargı yoluna başvurabileceğini ve bu yazarın sürekli bu tip kirli bir üslup kullandığını söyledi. Sayın Kılıçdaroğlu da Bekir Coşkun kendi köşesinde kendi üslubuyla bir yazı yazmış. Demokrasi diyorsak her kurumun eleştiriye tahammül etmesi lazım. Genelkurmay Başkanı da buna dahildir diyerek Sayın Başbakan'ın tepkisinin de yanlış olduğunu vurguladı.
Ne demiş Bekir Coşkun, var mı yazısı?
Yazılar çıkış, çıkış alayım hocam.
Ben bir okuyayım.
Tabii inşallah.
Yine kısa bir ara verelim.
İnşallah.
Yayınımıza devam ediyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Efendim, dinin özünü anlamak isteyen Kur'an'a dikkatlice baksın. Hep iman zafiyetiyle ilgili ayetler vardır. Nuh kavminin hep Nuh Aleyhisselam'ın halkını imana davet etti. Ya Rabbi diyor, gizli gizli anlattım, açık açık anlattım, iman etmediler diyor. Neymiş? İman zafiyeti. Evet. Hud'da ne? Hud Aleyhisselam aynı şey. Salih Aleyhisselam ne diyor? Ya Rabbi diyor, tebliğ ettim, anlattım, inanmadılar diyor. Ne? İman zafiyeti. Neymiş? Fıkıh sorunu mu? İman zafiyeti mi? İman zafiyeti. Bütün dünyada sorun budur, iman zafiyetidir. İmtihanda Cenab-ı Allah öyle yaratıyor Cenab-ı Allah'ın hikmeti. elliye elli gibi göstertiyor Cenab-ı Allah. İman ehli elli birin üstüne çıkıyor. Küfür ehli kırk dokuza doğru alta doğru gidiyor. Konu bu. Kim vicdanlıysa Allah'tan yana oluyor. Kim vicdansızsa Allah'ı bırakıyor. Keyfinden yana oluyor. İki günlük dünyaya meylediyor. Mesela çok güzel kadınlar görüyorum Facebook'ta falan. Aa, bakıyorum etten kemiktenler. Et ve kemik o kadar şiddetli çürüme özelliği var ki, o kadar şiddetli bozulur ki, mesela demir kokuşmaz, hafif hafif çürür. Taş da sağlamdır, temiz kalır. Odun işte belirli bir çürüme şekli vardır. Yani o kadar rezalet çıkartmaz. Ama etin bozulması vahşettir. Acayip pis kokar. Acayip rezildir görünüş. Çok berbattır. Allah vermesin. Peygamberan ve velilere Allah koruyor. Onun dışında çok korkunç görünüm alır insan. Acayip, yani sonu çok fecidir. Mezarın altındaki hali çok fecidir. Mesela o ömrü boyunca kasılarak gezmiş hanımlar, ömrü boyunca kasılarak gezmiş erkekler, mezarın altındaki hallerini bir görse insanlar, mesela ilk yirmi gün sonra, ilk otuz gün sonra, ilk elli gün sonra aldığı şekli bir görseler, dünya hiçbir bağlılıkları kalmaz. Ama toprağın altına girdiği için hiçbiri görmüyor. Vur patlasın, çal oynasın, dünya yine devam ediyor. Anlamıyorlar. Bütün sevgiyi, dikkati Allah'a vermek lazım. Ama insanı Allah zalim ve cahil yaratıyor. İnsan onun için insanlara bakıp hata yapıyor. Ya diyor şu imansız, şu anormal, şu sahtekar bilmem ne falan. İnsanlar Allah zaten çoğu iman etmez diyor Allah ayette. İman edenlerin çoğu da Allah'a şirk koşmadan iman etmez diyor. Bu Allah'ın hükmü. Bunda şaşacak bir şey yok. Fakat çoğuna bakıp insanlar sapıtıyorlar. Allah diyor ki ayette insanların şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanların çoğuna uyacak olursan seni Allah yolundan saptırırlar diyor. Çoğuna uymayacaksın. Bir Allah bir sen. Kur'an'a bakacaksın. Bir Allah bir sen. Çok akılcı bakacaksın. Ya arkadaşım şöyle bir... Arkadaşın sana beyninde göstertiliyor. Hangisi arkadaşın, hangisi değil, ahirette anlayacaksın. Arkadaşların zannettiğin birçoğunun sana zombi olduğunu anlayacaksın.
Mesela annem şöyle babam, onda zombi olabilir. Annem baban da zombi olabilir. Gerçekten ruhu üfürülmemiş insan olabilir. İnsan sayısı bizim tahminimizin üstünde çok az olabilir dünyada. Yani bu kadar çok insan olmayabilirdi. Birçoğu ölü insanlar. Çok fazla ölü var dünyada. Ölülere bakıp böyle çirkin cesaret göstertiyorlar. Yani insanların kudurmasının nedeni ölüleri örnek almalarından oluyor. Ya diyor ölü bak diyor böyle inkar ediyor, ölü şöyle eğleniyor böyle. E zaten ölü o. Yani şuuru yapmıyor ki o. Aklı başında adam kendi aklından sorumlu oluyor. Yani diğerlerini bahane edemez. Diğerlerini bahane ederse ondan bir medet umması mümkün değil. Maşallah Damla'nın güzelliği bir kat daha artmış.
Evet, maşallah.
Evet maşallah.
Maşallah. Mesela filinta gibi genç kızlar oluyor. Ama kısa sürede yaşlanıp ölüyorlar. Filinta gibi delikanlılar oluyor. Kısa sürede yaşlanıp ölüyorlar. Dünyaya bağlanmak tek kelimeyle enayiliktir. Çok akıllı bir insan asıl sahibine yönelir dünyanın. Asıl sevginin ve güzelliğin sahibine yönelir. En akıllı tavır o olur inşallah.
İnşallah.
Ama tabii bizim derin düşünme yönümüz olması gerekir. Yani Kur'an sürekli bizi derin düşünmeye, derin tefekküre çeker. İnsanlar hep hazır bilgi istiyor. Mesela Kur'an'da açıkça bir Allah'ın varlığıyla ilgili deliller olsun, Kur'an'da da mucizeler olsun. Her şey açık olsun. E o da insanlar da iman etsin. O da artık mecbur kalsın iman etsin istiyor. Öyle olmaz. İnsanların çoğu iman etmez. Zor ortam olur, hastalıklar olur, dertler olur, zorluklar, çöküntüler olur. O ortam içerisinde keskin bir dikkatle bağlantısını Allah'tan ayırmayacak Müslüman.
İnşallah.
Çok akıllı olacak. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Allah'a samimi bağlanacak, daha samimi bağlanacak. Aşama aşama kafasındaki perdeler açılır Allah tarafından. Yoksa perdesi kapanır. Ama tabii bir üstüne çıkarsak, batın gözüne bakarsak, kaderin dışında insan hiçbir şekilde düşünemiyor. Mesela perdeler açılıyor diyor ki derin düşündüm ben bu hale geldim diyor ama derin düşüneceği saat belli. Vakit bellidir yani onun dışında derin düşünemez. Mesela bak Kur'an'dan herhangi bir sayfa açıyorum. Bismillah. En'am suresi yüz otuz beş. Şeytana Allah'a sığınırım. De ki ey kavmim bütün yapabileceğinizi yapın. Şüphesiz ben de yapıyorum. Bu yurdun sonu kimindir bilip öğreneceksiniz. Gerçekten zalimler kurtuluşa ermeyecektir. Burada ne konu? İmansızlık. Fıkıh sorunu yok burada. Takva sorunu da yok. İmansızlık sorunu var. Ne yapıyor? Bütün yapabileceğinizi yapın, şüphesiz ben de yapıyorum. Bu yurdun sonu kimindir bilip öğreneceksiniz.
Dünyanın sonu kimindir bilip öğreneceksiniz. Eğer ayetin tam zahir anlamına bakarsak dünyanın sonu, son zamandayız.
Evet.
Kimindir? Mehdi'nindir.
Evet, maşallah.
İsa Mesih'indir. Yani o yönüne bakacak olursak işare manasına ona bakıyor. Gerçekten zalimler kurtuluşa eremeyeceklerdir. Ne demek? Deccaliyet mutlaka yenilecek. İddialarına gene kontrol örgütülmesi hiçbir şekilde kurtuluş yoktur. Çünkü zalim mutlaka yok olacaklardır. Rabbin hiçbir şeye ihtiyacı olmayan rahmet sahibidir. Dilerse sizi giderir ve dilerse sizi başka bir kavmin suyundan inşa edip var ettiği gibi yerine biz, bir başkasını getirir. Mesela o devirde Arap kardeşlerimiz İslam'ı en iyi koruyup kollayandı. Sonra ne oldu? Türklere geçti bu görev. Ne diyor Cenab-ı Allah? E, yerinize bir başkasını getirir. Başka bir kavim, Türk kavmi geldi inşallah. Hiç şüphesiz size vaat edilen mutlaka gelecektir. Ve siz bizi aciz bırakacak değilsiniz. Bak, hiç şüphesiz size vaat edilen mutlaka gelecektir. Ne vaat ediliyor? Mehdi. Ne vaat ediliyor? İsa Mesih. Kıyamete bakmakla beraber ayet aynı zamanda hem Mehdi hem İsa'ya da bakıyor. Hem de dünya hakimiyetine bakıyor inşallah. Bak diyor ki, de ki ey kavmim bütün yapabileceğinizi yapın. Şüphesiz ben de yapıyorum. Darwinistlere biz de diyoruz. Bütün yapacağınızı yapın. Elinizden gelenizi ardına koymayın. Biz de yapıyoruz diyoruz. Bu yurdun sonu kimindir? Bilip öğreneceksiniz. Onlar diyor komünistlerin olacak yahut kapitalistlerin olacak. Hayır. Müslümanların olacak. Mehdiyet'in olacak. Gerçekten zalimler kurtuluşa ermeyeceklerdir. Bütün deccallar, tiranlar tepelenip gidecektir. Sadece hak ve hakikat dünyaya hakim olacaktır. Bak mesela Tevrat'ta da yatağıma uzanınca seni anarım diyor Mezmurlar altmış üç altıda Cenab-ı Allah. Gece boyunca derin derin seni düşünürüm. Şimdi Yahudiler çok, Museviler çok akıl zekidirler. Kavim olarak bilinir. Ve dünyadaki bütün işte profesörler, bilim adamları, sanatçılar ağırlıklı olarak hep onlardan çıkar. Çünkü Tevrat'ın hükümlerini çok titiz uyguluyorlar. Beynini geliştiriyor. Muazzam beyin çalıştırıyorlar.
Rabbin işlerini anacağım. Evet, geçmişteki harikalarını anacağım. Cenab-ı Allah'ın meydana getirdiği mucizeleri. Yaptıkları üzerinde derin derin düşüneceğim. Cübbeli ne diyor? Sakın derin düşünmeyin, aklınızı atarsınız diyor. Tevrat ne diyor? Bak derin derin düşüneceğim. Cübbeli kafası Müslümanları derin düşünmekten geri çekerken Tevrat'a uyan insanlar derin düşünmeye teşvik edildikçe daha zeki, daha hakim, daha sanatçı, daha bilgili ve daha kültürlü oluyorlar.
Evet.
Bütün işlerin üzerine dikkatle duracağım. Bak dikkatle. Bütün işlerin üzerine dikkatle duracağım. Mezmurlar. Önderler toplanıp beni kötüleseler bile, küfrün önderleri, her türlü liderler, gazetecisi, bilmem necisi, kim olursa olsun. Bak önderler toplanıp beni kötüleseler bile ben kulun senin kuralların derin derin düşüneceğim. Allah'ın hükümlerini derin derin düşüneceğim. Öğütlerin benim zevkimdir, bana akıl verirler. Ne veriyormuş? Akıl. Daha zeki, daha derin düşünen oluyor. Hakikaten mesela bak Tevrat'ın bu açıklamaları alenen zuhur etmiştir. Dünyada şu an, geçmişte de öyle, yani sanatçıların, bilim adamlarının çok büyük kahir ekseriyeti, sinema yönetmenleri olsun, ünlü sanatçı hep Musevidir. Musevi kökenlidir. Yani dünyayı yöneten de, yani gizlice yöneten ünlü ekonomistler, sermaye sahipleri hep Musevidir. Ne kadar severim yasanı diyor, Allah'ın hükümlerini. Bütün gün düşünürüm onun üzerinde. Bak bütün gün mezmurlar. Buyruklarım beni düşmanlarımdan bilge kılar. Daha akıllı olurum düşmanlarımdan diyor Tevrat okudukça. Çünkü her zaman aklımdadır onlar. Allah'ın hükümleri hep aklımdadır diyor. Bütün öğretmenlerimden daha akıllıyım. Bak. Bütün öğretmenlerimden daha akıllıyım, daha zekiyim. Çünkü öğütlerin üzerine düşünüyorum. Tevrat'ın hükümlerini düşünüyorum diyor. Gördüklerimi derin derin düşündüm. Seyrettiklerimden ibret aldım. Tevrat Özdeyişler yirmi dörde otuz iki. Allah'ın yaptığını düşün. Onun öğret eğrilttiğini kim doğrultabilir? İyi günde mutlu ol ama kötü günde dikkatle düşün. Bak, iyi günde mutlu ol ama kötü günde dik- dikkatle düşün diyor. Kendini dağıtma. Tefekkür et. Derin bağlantın olsun Allah'la. Sevinç duyuyorum öğütlerini izlerken. Sanki benim oluyor bütün hazineler. Bak Allah'ın hükümlerini, öğütlerini izlerken sanki benim oluyor bütün hazineler diyor. Bundan muazzam bir zevk alıyorum diyor. Koşullarını, Allah'ın hükümlerini derin derin düşünüyorum. Yollarını izlerken zevk alıyorum kurallarından. Sözünü unutmayacağım. Mezmurlar.
Dinle Eyüp, dinle Eyüp, dur da düşün Allah'ın şaşırası işlerini. Tefekkür et diyor. Eyüp otuz dört'e on dört. Yasa kitabında yazılanlar dilinden düşürme. Tevrat'ın hükümlerini dilinden düşürme. Allah'ın hükümlerini dilinden düşürme. Tümünü özenle yerine getirmek için gece gündüz onu düşün. Allah'ın hükümlerini yerine getirmek için gece gündüz onu düşün. O zaman başarılı olacak ve amacına ulaşacaksın. Bu Müslümanlar içindir asıl bu hükümler. Yani çünkü ahir zamanın Beni İsrail'i Mehdi ve talebeleridir. Geçmiş günleri anıyor, bütün yaptıklarını derin derin düşünüyor. Ellerinin işine bakıp dalıyorum. Ellerimi sana açıyorum. Canım kuru toprak gibi sana susamış. Bak ne güzel bir hüküm.
İnşallah, evet.
Değil mi? Bak canım kuru toprak gibi sana susamış ya Rabbi diyor. Mezmurlar. Mezmurlar yüz on bir iki. Rabbin işleri büyüktür. Allah'ın işleri büyüktür. Onlardan zevk alanlar hep onları düşünür. Allah'ın hükümlerini düşünür. Yalnız Rab'den korkun, ona bağlılıkla ve bütün yüreğinize kulluk edin. Yani bütün kalbinize kulluk edin. Onun sizler için ne görkemli işler yaptığını bir düşünün. Tefekkür edin diyor Allah'ın geri göğü, atomun yapısını, molekülleri, kromozomları, galaksileri hepsini düşünün. Mezmurlar. Düşüneceğim harika işlerini, insanların, insanlar büyüklüğünü, yüce görkemini konuşacak. Her şeye egemen Rab diyor ki, şimdi tuttuğunuz yolları iyi düşünün. Haggay bir, bire beş. Bugüne dek olanları iyi düşünün. Elleriniz bütün emeğini sermaye ile e, bak ellerinizin bütün emeğini samyeliyle, küfle, doluyla cezalandırdım. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor. Olacakları iyi düşünün. Yani öbür türlü kof hale getiririm sizi diyor Allah. Böylece bütün bunları düşünüp taşındım ve şu sonuca vardım. Doğrular, bilgeler ve yaptıkları her şey Allah'ın elindedir. Bak doğrular, bilgeler ve yaptıkları her şey Allah'ın elindedir. Doğru bir şey olduğunda, bilge güzel bir şey yaptığında o da diyor Allah'ın elinde, onu da Allah yaptırır. Huzurunda düşündükçe korkarım ondan. Allah'tan korkarım diyor. Yüreğim tutuştu içimde, ateş aldı derin derin düşünürken şu sözler döküldü dilimden. Bildir bana ya Rab, sonumu, sayılı günlerimi bileyim, ömrümün ne kadar kısa olduğunu. Yani ölümü iyi düşünürüm diyor, tefekkür ederim diyor.
Mesela Petrus'un ikinci mektubu İncil'de. Bunun için ey kardeşler imanınızı kökleştirmeye daha çok gayret edin. Bunları yaparsanız hiçbir zaman tökezlemezsiniz. İsa Aleyhisselam, ben gelinceye dek sizde olana imanınıza sımsıkı sarılın, üzerinize bundan başka bir yük koymuyorum. İsa onlara şöyle karşılık verdi. Allah'a iman edin. Size doğrusunu söyleyeyim. Kim şu dağa kalk denize atıl der ve yüreğinde kuşku duymadan dediğinin olacağına inanırsa, hiç kalbinde kuşku duymadan dediğinin olacağına inanırsa dileği yerine gelecektir. Yani bu derece samimi iman ederseniz mutlaka olur diyor.
Maşallah.
Ama bu mucize bu.
Tabii.
Yani çok acayip bir şey inşallah. Sonra öğrenciler tek başlarına İsa'ya gelip biz cini neden kovmadık diye sordular. İsa imanınız az olduğu için karşılığını verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Bir hardal tanesi kadar imanınız olsa şu dağa buradan şuraya göç derseniz göçer. Sizin için imkansız bir şey olmayacaktır. Bütün mesele samimi iman etmenize diyor İsa Aleyhisselam. İsa ona elimden gelirse mi diyor. İman eden biri için her şey mümkün dedi diyor.
Maşallah.
Adam elimden gelirse diyor ya.
Evet.
İman eden biri için her şey mümkün inşallah diyor. Bunu işiten öğrenciler büsbütün şaşırdılar. Öyleyse kim kurtulabilir diye sordular. İsa onlara bakarak insanlar için bu imkansız ama Allah için her şey mümkündür dedi diyor. Yani Allah'ın uçsuz bucaksız gücünü hatırlatıyor. Sonsuz gücünü. Bak çekmek üzere olduğun sıkıntılardan korkma. Sıkıntıdan insanlar korkar ya, çekene. Bak korkma diyor. Bak denenmeniz için iblis içinizden bazılarını yakında zindana atacak. Şeytan ee, sizin hapse girmenize vesile olacak diyor. Kim yapıyormuş Müslümanları hapse atan? Şeytan. Şeytan hazırlatıyor. İnsanları teşvik ediyor. Mesela yalancı ihbarda bulunuyor. Yalancı şahitlikte bulunuyor. Şeytan onlara yardım ediyor. Şeytanın vesilesiyle Müslüman hapse girişiyor. on gün sıkıntı çekeceksiniz. Ölüm pahasına da olsa sadık kal. Sana yaşam tacını, e, cenneti vereceğim diyor Cenab-ı Allah. İnşallah.
Ama çok güzel kadın ya maşallah.
Maşallah.
Muhteşem kadın maşallah.
Maşallah.
Evet, gidelim kardeşlerimize yazsınlar, hadi bakalım İnşallah.
İnşallah.